Hiçbir insani ve ahlaki değeri olmayan 40 yıldır alçak ve kalleşçe saldırılarına devam eden PKK terör örgütü cani yüzünü son olarak Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Kilit Harekatı bölgesinde 22-23 Aralık 2023 günü 12 kahramanımızı ve 12 Ocak 2024 günü 9 kahramanımızı şehit ederek göstermiştir. Bu menfur saldırıları lanetliyoruz. Her karış toprağı şehit kanıyla sulanan aziz vatanımızın başı sağ olsun. Bu topraklara ilelebet bize vatan olsun diye 21 yiğidimiz daha toprağa tohum diye düştü. 21 vatan evladı şehit oldu. 21 can, evlat, ana, ocak, kardeş, baba, 21 yiğit. Bu büyük acıyla yandık, kavrulduk. Tüm Türkiye yüreğinde hissetti. Üzüntümüz kadar öfkemiz de büyük. Bugün gün aymadı, güneş doğmadı. Güzel vatanımızın üstüne ateş düştüğü yeri değil, tüm Türkiye'yi yaktı. Eğer şehitlerimize bir vefa borcunuzun olduğunu düşünüyorsanız, eğer samimiyseniz önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içindeki terör örgütünü destekleyen soysuzları buradan çıkarın. Kendi siyasi ikbal ve gündelik siyasi çıkarlarınız için parti programlarında ve her söylemlerinde devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne yönelik problemleri olduğu görülen terör örgütlerinin siyasi uzantılarının mecliste bulunmasına kayıtsız kılınması, hatta işbirliği yapılması bu partilerin iplerinin elinde bulunduran terör örgütlerine uluslararası zeminde meşruiyet kazandırarak emperyalist güçlerin ve devletlerin kendi emelleri için kullandıkları birer aparat haline geldiklerini unutmayınız. Diyarbakır Emniyet Müdürü'nü şehit eden terörist, Diyarbakır Bismil ilçesinde belediye başkanı adayı olmuştur. Terörün neden bitmediğini, bitirilmediğini en iyi açıklayan haberdir. Baş tutanın başı kesilmedikçe bu terör bitmez. Abdullah Öcalan idam edilmedikçe bitmez. Siyasi uzantıları mecliste oldukça bu terör bitmez. Teröristlerin ve birinci derecede yakınlarının mal varlıklarına el koymadıkça terör bitmez. Teröristlerin birinci dereceden yakınlarının tüm işletme ruhsatları iptal edilmedikçe terör bitmez. Terörist sempatizanlarının ve siyasi uzantılarının tüm sosyal güvenceleri iptal edilmedikçe terör bitmez. Yurt dışında yaşayan terörist ve terör sempatizanların ülkeye girişleri ve tatil yapmaları engellenmedikçe terör bitmez. Devletin ülkesi ve milliyetiyle bölünmez bütünlüğünü kastedenlerin ömür boyu siyaset yapmasına engel olunmaz ve tüm mal varlıklarına el konulmazsa terör bitmez. 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde terör uzantısı partilerin katılmasına izin verilirse terör bitmez. Kısaca ve özetle aynı hatalar yapılmaya devam edilirse terör bitmez.
1997 yılında o dağlarda mücadele ederken ve şehit ve gazi verirken o yıl elimize doğan çocuklarımızı bugün şehit veriyorsak, bugün doğan çocuklarımızı şehit vermemek için tedbir şart. Her şeyimizi sizlere borçlu olduğumuz şehitlerimiz, mübarek kanlarınızla yoğurduğunuz bu kutsal toprakların bağrında rahat uyumanız için sizlerin son şahitleri olan biz gaziler ölene kadar bizlere emanet ettiğiniz vatanımızı, bayrağımızı, mukaddesatımızı bizden sonra gelecek nesillerimize namahrem eli değdirmeden hiçbir şekilde menfaat gözetmeksizin koruyarak teslim edeceğimize söz veriyoruz. Ruhunuz şad, mekanınız cennet olsun. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.